Anne tutacak mı?
Tamam.
Evde kardan yapıyoruz. Dışarıda çok kar yok. Bulabildiğimiz kadar şu gövde için hazır. Şundan da eklemelerini yapacağız. İki tane zeytinimiz var. Evet. Hemen şöyle zeytinleri, bunlar göz alacak. Hazırmış aslında tabanı ya. Evet. Hemen şöyle bir şekil verelim kardan adamıza. Kardan adam yapalım mı Yiğit?
Öyle.
Olur mu? Evet. Hemen şöyle yaptık. Evet. Şimdi şöyle sanki karın bölgesini birazcık ayak bölgesiyle şey yapalım gibi geliyor. Evet. Tabii bunlar hep yaratmak da emretmek de Allah'a mahsustur. Bunlara can verecek mahluk da yoktur. Evet, şu an kimse yok. Evet. Şimdi bir kalem bulacağım. O kalemle de hazır. Kalem hazır. O kalemle de hemen ne yapacağız? Ayağını açmaya çalış. Evet. En azından ayağa benzesin diye tabanı. Evet. Evet arkadaşlar. Üç kişi geldi şu anda. Evde kardan adam yapıyoruz. Şimdi ayak bölgesini açmaya çalışıyoruz. Evet. Evde çok kar yok dışarıda ama topladık. Biriken yere topladık. Evet. Şimdi kalemle açtık sayılır. Şu karları içine şöyle alalım. Alalım. Bunlar eritecek çünkü. Erimeye, soğumaya yakın. Eritecek gibi duruyor. Evet. Şimdi şekil vermek gerekiyor tabii. Şu ayak bölgesi en azından kapı gibi dursun. Yani bütün birebir de bir şey yapacağımız düşünmüyorum. Hayatımda pek de kardan yapmış birisi değilim. Ama doğaçlama bir şeyler yapacağız gibi. İyi oldu. Şöyle ayağa benzedi. Şöyle kafayı şöyle hemen ekleme yapacağız galiba. Kafa biraz küçük oldu gövdeye göre. Evet. Harika. Evet. Şimdi bunlar bayağı da erimiyor. Kaç kişi var şu anda? Bir kişi kalmış. Olsun, sonra da yine bu. Geçen gün bayağı bir izleniyordu çarşıdaki. 30-40 kişi diyordu. Cuma vakti tabii şimdi.
Heh, göz neden yapacağız gözü? Hemen şöyle alnını biraz, alnını ne yapalım? Alnını. Elektrikler de kesik. Mobil veriden kullanıyoruz. Ben şimdi gözünü taktık sayılır. Bakın o da kolay değil tabii. Kar bayağı şu anda sert. Hava soğuk. İçeride de elektrik yok. Doğalgaz veya herhangi bir elektrik ısıtıcımız şu anda çalışmıyor ama yeni ev sıcakta. Elektrikler yeni kesildi. Evet. Buraya ne yaptık şimdi Yiğit? Bu ne? Bu ne? Kardan adam. Bu neyi? Gözü mü? Evet, tamam. Gözlerini gösteriyor şu anda. Evet. Evet, başka ne yaparız? Havucumuz var. Havucumuz var.
Anne.
Havucumuz var. Nerede havuç? Oo, havuç tabii çok büyük. Hemen bir. Bu ne olacak? Hurmadan burun. Evet. İlk defa Kardan Adam tarihinde havuç yerine hurma. Küçük mü gelecek? Oraya dolduracağız. O kadar hurmaya gerek yok. Neyse.
O küçüklerini koy.
Biraz şey oldu, boşluk oluştu. Şimdi oyarak yaptık. Hı. Evet. Bayağı bir doldurmak gerekiyor. Tutmak için altın üstüne. Şu anda kaç kişi var? Evet. 11 kişi olmuş sağ olsunlar. Evde kardan adam yapıyoruz. Evde kardan adam yapıyoruz. Karımız yeterince fazla gelecek herhalde. Küçük yaptık bak.
Anne.
Küçük yaptık. Burun şimdilik duruyor. Evet. Kollar yapabilir miyiz?
Anne.
Kol yapabilir miyiz?
Kalemden gol yap. Kalemden yap.
Şu kalemle artık işi bitti. Şekil vermeyeceğiz. Şöyle bir şey yaptık. Heh. Kol aşağı doğru mu? Heh. Tek kol olmasın değil mi? Bir kalem daha bulalım. Hemen bir kalem daha bulalım. Oo. Kalemleri kaldırmışız. Buranın kalemi oldu. Yok yok. Kalemleri kaldırmışız.
Şu şeyin içinde vardı benim.
Şu anda yok.
Gel bak burada var kalemler.
Ha? Şu kutunun içinde kalemler varmış. Tamam sen tut şeye. Ha. Yeşil bir kalem geldi. Kaç kişi var?
14.
Yeşil bir kalem geldi ama şöyle ucu gözükmesin. Hah. Şimdi evde olanlardan, oyuncaklardan hemen ne yapabiliriz?
Yedik şurada
Şu banka reklamı da gözüküyor mu? Olsun. Evet. Şapkasını taktık. O güzel oldu, şapkasını taktık. Evet. Şapka dursun, dur. Bir de bunun yanına ne koyabiliriz? Et bebek vardı. Et bebek nerede?
Arkaya bilmiyorum ki.
Neyse. Arkaya şöyle bir görsel koyalım. Evet. Tamam. Ver şunu bana. Onu mu koyacağız? Havucu nereye koyalım? Havuçsuz kardan adam olmaz diyor. Nereye koyacağız havucu? Öyle koy hadi. Öyle süsleyelim. Bırak. Şu şeyi çek. Kovayı çek. Tamam. Oo, hiç bozma. Evet. Kardan adamımız bitti. Oğlum kaç kollu yaptın ya? Kalemlere gerek kalmadı değil mi? Kalemlere gerek kalmadı. Sen iki kolu yaptın kardan adamı. Ne yapacağım başka? Çocuk da oynuyor. Evet, sen bozmadan ben bir fotoğraf çekeyim. Kardan adamımız evde bitti. Karımız arttı mı? Ne kadar arttı karımız? Aha, daha bir kardan adam daha. Ha, sen onları yapacaksın, tamam. Onları yerine koyalım madem. Böyle olsun, tamam. Şu havucun birini alsak. Bunu alsak olur mu? Bunu alsak olur mu? Ha? Olur, al. Tak, tamam. Olmaz, tamam. Nereye koyacağım? Şapkayı düşürdün, şapkayı düşürdün. Sevince bak, evet, çocukların sevinci. Alkışla o zaman. Dur. Ben bir fotoğraf çekeceğim artık canlı yerimiz. Çocukların sevinci böyle, evet. Evet. Evet.